Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz haftanın etkinlikleri hakkında. Girişimciler bu hafta dört etkinliğe katıldılar. Haftaya B T M Kamp Oryantasyon ve Network etkinliği ile başlayan girişimciler, temel yönetici becerileri geliştirme eğitimi, marka yaratma eğitimi ve şirket kurmadan satış yapma eğitimi ile girişimlerini geliştirmek için önemli ipuçları aldılar. İkinci haberimiz Find Your Co-Founder etkinliği ile ilgili. Girişimcilere network sağlayan Startup Centrum'un düzenlediği Find Your Co-Founder etkinliği Türkiye İktisadi ve İdari Bilimler Öğrenci Topluluğu Partnerliği ile yirmi dört Mart Perşembe günü on sekiz otuz yirmi bir otuz saatleri arasında gerçekleşecek. B T M Fulya yerleşkesinde fiziki olarak gerçekleşecek etkinliğe kayıt olmak için b t m nokta istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Son haberimiz Uluslararası Göç Politikaları Geliştirme Merkezi tarafından düzenlenen İş Dünyası Buluşmaları hakkında. Startuplara alternatif finansman yöntemleri, çeşitli eğitimler ve yatırımcılarla buluşma fırsatı veren İş Dünyası Buluşmalarının ikincisi İstanbul'da otuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde Swiss Hotel The Bosporus'ta gerçekleşecek. Unutmayın, son başvuru tarihi yirmi iki Mart. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.